Ne oldu sana?
Avrupa genelinde en çok vaka Türkiye'de. Son bir yılda 2986 kızamık vakası bildirildi. Dünya Sağlık Örgütü raporuna göre Türkiye'nin yanı sıra Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan, Özbekistan'da kızamık artışı dikkat çekiyor. Kızamık tablosundaki artış sürüyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün yayınladığı son tablo yaşanan durumun vahametini ortaya koyuyor. 4 Ağustos itibarıyla hazırlanan rapora göre Türkiye hali hazırda Avrupa genelindeki en çok vakanın görüldüğü ülke konumunda. Bir yıllık süreci kapsayan raporda vaka sayısının 2986 olarak bildirildiğine dikkat çekildi. Aynı dönemde Rusya'da 2179, Kazakistan'da 1920, Kırgızistan'da 1013, Tacikistan'da ise 665 vakanın kaydedildiği belirtildi. Tablodaki Türkiye detayı dikkatlerden kaçmadı. Bir önceki DSÖ raporunda Mayıs 2022'den Nisan 2023'e kadar olan dönemde Türkiye'deki vaka sayısı 1543 olarak saptanmıştı. Raporda dikkat çeken ayrıntılardan biri de kızamık vakalarının Rusya ve Türkiye'nin yanı sıra Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan, Özbekistan'ın olduğu Türk Cumhuriyetlerinde yaygın olması. Uzmanlara göre Türkiye'deki kızamık vakalarındaki artışın en büyük nedeni aşı karşıtlığı. Bunun yanı sıra vaka artışı kaçak yollarla ülkeye giren sığınmacılardan da kaynaklanıyor. Türkiye'de uluslararası kararlar doğrultusunda 2002 yılında kızamık eliminasyon programı yürütülmeye başlanmıştı. Bu programla kızamık olgularının sayısı 2010 yılına kadar ülke genelinde onu bile geçmemişti. Çocukluk dönemi aşılanmasında örnek ülkeler arasında gösterilen Türkiye'de 2011 yılından itibaren vaka sayılarında ciddi artışlar görülmeye başlandı. Bu tarihten itibaren aşı karşıtlarının sosyal medya üzerinden ortaya attıkları bir takım yanlış bilgiler ailelerde kafa karışıklığına yol açmaya başladı. 2022 yılında hazırlanan Sağlık Bakanlığı'nın faaliyet raporunda 2021 yılında %96,1 olan kızamık aşılanma oranı 2022'de %95,21 seviyesine gerilediği görüldü. Uzmanlara göre kızamık virüsünün dolaşımının durdurulması için toplumun %96'sının aşılanmış olması büyük önem taşıyor.
Ne oldu sana?